Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıflarla arkadaşlar e, yine etkinlik yapmaya devam edeceğiz. Evet, bugün dördüncü üniteye de geçeceğiz arkadaşlar. Yalnız e, art, e, biliyorsunuz zaten eski üniteleri hatırlamak adına, oradaki dil bilgisi kurallarını ya da kelimeleri size hatırlatmak adına eski konulardan da alıştırma yapmaya devam edeceğiz bu arada. Evet, burada arkadaşlar yine üçüncü üniteye ait e, görüyorsunuz zaten sıklık zarfları ile ilgili bir etkinlik var. E, Was machen Ihre Freunde wie oft? Arkadaşınız bunları ne sıklıkla yaptığınızı karşısına bir tabela şeklinde sadece işaret koyacaksınız. Bunu şu anda kendiniz için yapın arkadaşlar ya da e, arkadaşınız, arkadaşınız için de yapabilirsiniz. Buraya e, farklı işaretler belirterek. Şimdi buradaki e, şeyler ne peki? Bunlar arkadaşlar ya hobiler ya da e, boş vakit değil mi? Aktiviteleri öğrenmiştik sizlerle bunları. Müzik dinlemek, televizyon seyretmek, e, evde yardım etmek, işte annenize yardım etmek, babanıza yardım etmek anlamında. Arkadaşlarla buluşmak, kitap okumak, Sport machen, spor yapmak, Fußball spielen, futbol oynamak, ins Kino gehen, e, sinemaya gitmek, lernen de bir şeyler öğrenmek. Yani buna ne diyebilirsiniz? Mesela yabancı dil öğrenmek buna sayılabilir. Yukarıda da tabelanın sıklık zarfları verilmiş. Asla, her zaman, manchmal bazen, oft sık sık, meistens e, çoğunlukla demekti. Zaten bunları biz biliyoruz. Evet, mesela müzik ne sıklıkla dinliyorsunuz? Haftada işte hangi süreci baz alıyorsanız. Çoğunlukla müzik dinlerim. Ya da televizyon ne kadar seyrederim? Sıklıkla televizyon seyrederim. İşte anneme ne kadar evde yardım ederim? Immer, her zaman. E, Buch lesen, kitap ne kadar okurum? Spor ne kadar yaparım? Fußball spielen, futbol ne kadar oynarım? Bunları karşısına işaret koyup arkadaşlar bu etkinliği bitirebilirsiniz. Bunlar yararlı etkinlikler arkadaşlar. Bunlar nasıl? Mesela burada fiilleri öğrenmiş oluyoruz. Burada zaten sıklık zarfları var. Bunları pratik yapmak için e, konuşmak adına mesela cümle kurup da yapabilirsiniz. Mesela Ich gehe oft ins Kino. Sinemaya sıklıkla giderim diyoruz. Evet, bu alıştırma böyleydi. Şimdi başka bir e, arkadaşlar dördüncü üniteyi artık geçiyoruz. Dördüncü ünitenin e, ünitenin başlığı Einkaufen, Einkaufen alışveriş yapmaktı. Bu sefer hani bir birinci üniteyi belki hatırlıyorsunuzdur ilk dönemin.
O konuda da alışveriş yapmak vardı. Bu sefer kıyafetlerle, giysilerle arkadaşlar mağaza isimlerini öğreneceğiz mesela. Böyle alışveriş yapmak var. Ee, şimdi burada bazı tabii ki öncelikle giysileri Almancasını bilmemiz gerekiyor. Burada çok fazla kelime öğreneceğiz. Kelime ezberleyeceğiz sizlerle. Şimdi bir bakalım. Tabii ki giysiler çok ama biz müfredatımızda, kitabımızda olan kelimeleri öğreneceğiz. Belli başlı kıyafetleri. Bir bakalım arkadaşlar. Der Rock, etek. Bu ayrıca bir etkinlik. Yanındaki resimlerle de eşleştireceğiz. Der Rock, etek. Die Hose, pantolon. Der Hut, şapka. Das Kleid, elbise. Die Bluse, bluz. Der Gürtel, kemer. Das Hemd, gömlek. Die Jacke, ceket. Die Mütze, bere. Der Schal, şal. Der Mantel, mantel, manto, kaban anlamında. Die Socken, çorap. Die Krawatte, kravat. Die Stiefel, çizme. Die Handschuhe, eldiven. Das T-Shirt, tişört. Der Badeanzug, e, mayo anlamında arkadaşlar. Die Schuhe, ayakkabı. Der Pullover, süveter, kazak anlamında. Die Weste, bu da arkadaşlar yelek anlamına geliyor. Evet, lütfen bunları öğrenirken artikelleriyle beraber öğrenin. Yani das Kleid'in das olduğunu bilin. Hut'un der olduğunu bilin. Hosen'in e, die olduğunu lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım tekrar etmek adına. Der Rock etekti. Hemen bulalım eteği arkadaşlar. E, G diyoruz değil mi? Etek. Die Hose pantolon. Adana. Der Hut şapka. Ö. Das Kleid elbise. D arkadaşlar. Die Bluse bakın H. Der Gürtel kemer. R. Das Hemd gömlek. N. Die Jacke arkadaşlar F ceket. Die Mütze bere görüyorsunuz. Der Schal bakın O. Şal atkı anlamına da gelir bu arada. Der Mantel Arkadaşlar T. Şurada manto, kaban. Die Socken çorap. I. Çoğulan olarak kullanılır bu arada. Ee, die Krawatte arkadaşlar kravat. Buyurun. L. Die Stiefel çizme. Ee, die Stiefel çizme. Buyurun. S. Die Handschuhe eldiven. P. Das T-Shirt M. Der Badeanzug e, mayo arkadaşlar. K. Die Schuhe ayakkabı J. Der Pullover Der Pullover C. Kazak. Die Weste yelek Edirne diyoruz. Evet, bu alıştırmalarla e, yaparak, bu alıştırmaları yaparak daha da arkadaşlar pekiştireceğiz. Zaten kelime böyle öğrenilir. Öyle tekrarla e, tabii ki de tekrar da lazım ama arkadaşlar yine de görsel bir şey olduğunda daha kolay öğrenirsiniz. Evet, bugünlük bu kadardı. Haftaya yine bu konuyla arkadaşlar etkinlik yapmaya devam edeceğiz. Auf Wiedersehen.